Selam! Bugün size L G S döneminde teknolojiyi kullanırken karşılaşabileceğiniz birkaç tane problem ve bunları nasıl çözeceğinizi söyleyeceğim. Hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle size olumsuzluklarından bahsedeceğim. Sonra da bunları nasıl çözeceğinizi söyleyeceğim. Birinci olarak sosyal medyada özellikle kendimizi diğer insanlarla kıyaslama gibi problemimiz olabiliyor. Tabii ki normal hayatta da kendimizi kıyaslıyoruz ama sosyal medyada özellikle de insanların kendilerini nasıl yansıtmak istediklerini seçebilecekleri bir ortamda diğer insanlarla sürekli kendimizi kıyaslamak, özellikle de bu L G S döneminde özellikle onlar gezerken, tozarken, arkadaşlarıyla oynarken ben niye evde oturup çalışıyorum ki algısı yaratabiliyor. O yüzden olabildiğince insanların, özellikle diğer kendini pazarlayan insanların storylerine, postlarına, Facebook'taki durumlarına bakmamak sizi çok daha rahat bir şekilde L G S dönemine hazırlayacaktır. Bu aynı zamanda sizin sadece L G S döneminde değil, normal hayatta da kullanmanız gereken bir tecrübe. Çünkü yani normal hayat, herkesin hayatı kendine. Siz bir süre sonra insanlarla karşılaştıra karşılaştıra durumunuz çok iyi olsa da kendinizi beğenmemeye başlıyorsunuz. Bunu en başından daha, daha ya daha yeni yeni oluşmaya başlamışken çözmek her zaman hepimizin daha hayrına olacaktır. Teknolojiyi kullanırken başımıza gelen ikinci bir problem ise sürekli kavga etmek. Ama bu tabii ki evde ettiğimiz kavga değil. Teknolojiyi kullanırken sosyal medyada birinin bir postun altına yazdığı bir yorumdan rahatsız olmamız ya da birisinin bir fikri belirttiği zaman bizim fikrimize ters düşmesi sonucunda bir konuşma başlatmamız ve konuşmanın bir süre sonra aslında engellenemeyecek biçimde bir kavgaya gitmesi olayı var. Bu oldukça bugünlerde yaygın. Yani herkes fikrini belirtmeye çalışıyor ama çoğu zaman bir, iki, bir kişinin belirttiği fikir diğerlerinin fikrine uygun olmuyor. Bu sebeple genellikle kavgalar çıkabiliyor. L G S döneminde ben kesinlikle bu kavga çıkartacak ortamlardan uzak durmanızı öneriyorum. Böyle çok siyasi, çok politika içeren, çok fazla insanların kavga ettiği hesaplar olabiliyor. Magazin hesapları gibi hesaplardan da uzak durmanızı öneriyorum. Çünkü biraz kafa halimizi koruma, korumaya ihtiyacımız var. Birazcık test çözerken rahat olmaya ihtiyacımız var. Böyle şeyler hem kavga ettiğiniz zaman sizin içinize de oturduğu için biraz da siz fark etmeseniz bile bütün gün boyunca o sizin içerisinde, içinizde bir huzursuzluk yaratıyor. Yani tam olarak rahat olamıyorsunuz. Bu yüzden en başından itibaren böyle hesaplarda, böyle yorumlarda kavga etme olayını aslında biraz bırakırsak çok daha rahat bir şekilde L G S'ye hazırlanabileceğimizi düşünüyorum. Üçüncü olarak aslında birazcık daha erkeklerde yaygın olan bir problem var. Bilgisayar oyunları. Bilgisayar oyunları tabii ki normalde rahatsız edici bir şey değil aslında. Bazı kişiler çok geç saatlere kadar oynadığı için rahatsız edici olabiliyor tabii ama normalde dil gelişimine yardımcı olan, zamanımızı değerlendirmemizde bize yardımcı olan oyunlar. Fakat L G S döneminde özellikle de zamanınızın sizin için altın değerinde olduğu bir dönemde sizin saat altıda "Aa, benim derslerim bitti, ben biraz oyun oynayayım" diye oturup gece on ikilere, ikilere, dörtlere kadar oyun oynayan arkadaşlarım da vardı. Oynamanız sizi gerçekten çok kötü bir şekilde etkiliyor. Bunun birkaç tane sebebi var aslında. Birincisi sizin ders çalışarak geçirebileceğiniz, arkadaşlarınızla geçirebileceğiniz süreci tamamen bir yapay zekaya harcamanız oluyor aslında.
Tabii ki online oynanan oyunlar var ama yine de kaliteli zamanınızdan birazcık çalmış oluyor. Ayrıca gece ikilere, üçlere kadar oynanan oyunlar siz sabah büyük ihtimalle zaten yediden sekizden önce kalktığınız için de o aradaki beş saatlik uyku size yetmeyeceğinden dolayı bütün gün sizi yorgun yapıyor. Bu yüzden ben kesinlikle L G S döneminde zaman belirlenmesini öneriyorum. Ben bugün bu kadar oynayacağım ya da bugün bu kadar telefona bakacağım. Bugün iki saatten fazla bakmayacağım. Bugün ya da bir saat konu anlatımından bakacağım. iki saat normal oyunlarımdan bakacağım gibi. Tabii ki kendinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Konu e, anlatımları için ayrı ve e, oyunlar için ayrı süre belirlenmesini öneriyorum. Gerçekten zamanınız sizin için altın gibi bu dönemde. L G S'ye hazırlanırken birazcık teknolojiyi, birazcık oyunları sağa sola bırakıp, arkadaşlarınızı birazcık kenara bırakıp derslerinize ilgilenmeniz gerekiyor. Birazcık sabredin, zaten önümüzdeki sene istediğiniz kadar oynayacaksınız. Aslında tabii ki L G S dönemiyle sadece alakalı değil, uzun bir süredir teknolojiyle birlikte hayatımıza giren birkaç tane problem var. Duruş bozuklukları, el ve bileklerde ağrılar, gözlerde acıma gibi birkaç tane problem var. Özellikle de online eğitimin başlamasıyla birlikte hepimiz saatlerce, yaklaşık altı yedi saat bilgisayar başında oturma durumunda kaldık. Tabii biraz belimiz ağrıdı, gözlerimiz acıdı. Sürekli mouse oynatmaktan, bir şeyler yazmaktan parmaklarımız, bileklerimiz ağrıdı. Bu yüzden ben de zaten online eğitimde bu kadar bilgisayar başında süre geçirdiğimiz bir dönemde online eğitim bitince kendimizi bilgisayarla avutmamız gerektiğini düşünmüyorum. Yani zaten online eğitim yaptık bütün gün. Dersi bilgisayardan dinledik. Ders bitince bilgisayardan oyun açmayın mesela. Kendinize güzel bir hobi bulun. Benim bu dönemde gerçekten size vereceğim en önemli tavsiyelerden bir tanesi bu. Kendinize güzel bir hobi bulun. Kitap okuyabilirsiniz. Kendinize kolaj kitapları yapabilirsiniz. Çok eğlenceli oluyor gerçekten. Ben de bazen bunu aldığımda kendi kendime yapıyorum. Çizim yapabilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz dediğim gibi tekrardan. İsterseniz dışarıya yürüyüşe çıkabilirsiniz. Bisiklet sürmeyi biliyorsanız bisiklet sürebilirsiniz. Arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz. Ama yeter ki online eğitim bittikten sonra kendinizi herhangi bir teknoloji aletiyle zaman geçirmeye zorlamayın. Kendinizi teknolojiden uzakta, doğayla birlikte ya da kendi içinizde kendinizle iletişim kurabileceğiniz hobilerle zaman geçirmeye uğraşın. Bu gerçekten sizin kafanızı çok daha dingin tutacaktır. Ve son olarak da belki de teknolojinin gelişmesiyle birlikte hayatımıza giren en önemli problem geliyor. Sosyalleşme. Sosyalleşme aslında bugünlerde birazcık daha online olarak, online olarak arkadaşlarla oynama, Instagram'da birbirlerine fotoğraf atma gibi aslında birazcık daha böyle uzaktan, samimiyet içermeyen şekilde yapılıyor. Ama L G S döneminde zaten kendi kendinize çalışıyorsunuz, kendi kendinize test çözüyorsunuz, kendi kendinize derse giriyorsunuz. Yemeklerinizi bile bazen kendi kendinize yemek zorunda kalıyorsunuz sürekli bir aceleniz olduğu için. O yüzden özellikle de bu dönemde zamanı sizin için yine dediğim gibi altın olduğu bir dönemde o kalan zamanınızı internete harcamak yerine arkadaşlarınızla buluşun, ailenizle buluşun. Benim gerçekten size söyleyebileceğim en önemli şeylerden biri budur.
Haftalık olarak ailenizle kesinlikle bugün zaman geçireceğiz diye bir gün ayırın. Aylık olarak da arkadaşlarınızla sizi aşağı çekmeyecek, sizi kendinizden mutsuz etmeyecek, sizi ders, sizin ders motivasyonunuzu bozmayacak arkadaşlarınızla da ayda bir buluşmanızı öneriyorum. Ayda bir olması gerekmiyor tabii ki. İki haftada bir de olur yani. Onu siz zaten ayarlarsınız. Ama mutlaka sosyalleşin. Zaten dediğim gibi her şeyi kendi kendinize yaptığınız bir dönemde sadece yine kendi kendinize oturup bir şeyler izlemek ya da bir şeyler oynamak pek keyif vermeyebilir. Keyif verse de aslında sizin isteklerinizi tam olarak içinizden doldurmayabilir. O yüzden mutlaka ailenize zaman geçirin, mutlaka arkadaşlarınıza zaman geçirin. Sizi aşağı çekmeyecek arkadaşlarınıza zaman geçirin ve göreceksiniz ki aslında L G S dönemi diğerlerinin anlattığı gibi o kadar da zor bir dönem değil. Sadece birazcık desteğe ihtiyacınız olduğu bir dönem. Bu tavsiyelerimi dinlediğiniz sürece de gerçekten çok kolay bir şekilde bu dönemi atlatırsınız. Herhangi bir soru sormak isterseniz şuradan Instagram hesabımdan sorabilirsiniz. Bugünkü videom bu kadardı. Birazcık aslında can sıkan bir konuydu ama araya böyle bir şey de eklemek istedim. Teknolojiyle alakalı zorluk çekenlerden çok fazla mesaj geldiği için. Hoşça kalın, sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.